Ali, bu ne?
Çiçek.
Görüyorum.
Sana.
Romantik mi olmaya çalışıyorsun sen?
Evet.
Oluyor mu sence?
Oluyor mu?
Pek değil.
Saksıda olmasın mesela. Halbuki bir buket kırmızı gül olması gerekiyor, değil mi? Vazoya konup 3 gün sonra solacak bir çiçek. Ben de düşündüm ki 3 gün sonra çöpü boylayacak bir çiçek yerine birlikte sulayacağımız, kuruyan yapraklarını birlikte temizleyeceğimiz, orada mı güneş alır, burada mı diye sürekli yerini değiştireceğimiz bir çiçek olsun. Neyse.
Hayatımda bundan daha romantik bir şey duymadım.